İyi akşamlar diliyorum herkese. Ben Gülperi Özhan. Ben bugün sizlere vitiligo ile ilgili dilim döndüğünce bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ayrıca bu vitiligo hastalığına da bizde iyi gelen takviyeler var. Onlardan da bahsedeceğim. Hangileri iyi gelir, hangilerini kullansak iyi olur. Biraz onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle vitiligo insan vücudunda biz biliyoruz bir sürü hücre var. Cilt hücreleri de var. Bizim cildimizin rengini belirleyen cilt hücreleri. Bunlara ki melanosit deniyor. Bu melanositler bizim cilt rengini belirliyor dedik. Yani biz sarışın mıyız, beyaz tenli miyiz, esmer miyiz? Yani cilt rengimizin ne olduğunu melanositler belirliyor. Bunların koyulaştıkça da tabii cilt rengimiz de koyulaşıyor. Bazen bu hücreler zarar görüyor, ölebiliyor ve ki bu ölmesi böyle parça parça şeklinde, beyazlıklar şeklinde görebiliyor. Buna da vitiligo deniyor bu beyazlığa. Halk arasında da ala hastalığı deniyor. Aslında bu otoimmün bir rahatsızlık. Otoimmün bir rahatsızlık da ne demek? Otoimmün rahatsızlık vücudun kendi savunma hücrelerinin vücudun diğer sağlıklı hücrelerini hasta olarak algılayıp onlara karşı immün yanıtı ters olarak gönderme. Yani onları hasta olarak görüp onları öldürmeye çalışması, onları yok etmeye çalışmasıdır. Birçok rahatsızlık var. Vitiligo da bunlardan biri. Ama hani böyle belki <clears throat> çoğumuz biliyoruzdur bunları da. Mesela lupus var, romatoid artrit var, MS var, Hashimoto tiroidi var, çölyak var, Crohn hastalığı var ki bu bağırsakla ilgili bir rahatsızlık. Tip 1 diyabet var ki bu da yine otoimmün bir rahatsızlık. Sedef hastalığı var, vaskülit denilen damar iltihabı var. Bizim bugün inceleyeceğimiz vitiligo bunların içinde. Bu hastalıkların genel bir belirtisi var aslında. Tabii vitiligo hariç. Genel bir yorgunluk, hareketlerde kısıtlanma, ateş, cilt döküntüsü gibi böyle bir bağırsak problemi gibi rahatsızlıklar yapabiliyor. Vitiligo'da olan durum sadece ciltte beyaz lekeler şeklinde görülüyor. Başka hiçbir belirti vermiyor. Aslında sinsi bir rahatsızlık. Genelde her beyazlık da tabii ki vitiligo değil. Bunu bir uzman görmesi gerekiyor. İyi bir araştırma sonucunda vitiligo teşhisi konuyor. Vitiligo bulaşıcı bir hastalık asla değil. Bağışıklık kökenli bir rahatsızlık dedik zaten ve genetik geçişliliği de olabiliyor. Yani %20 kadar bir genetik geçişliliği de olan bir rahatsızlık. Aslında toplumda da görülme oranı şu şekilde %1. Yani %1, hani bir sayısı az gibi gelebilir ama 85 milyon nüfuslu bir ülkede yani bu yaklaşık 850 bin kişiye denk geliyor. Yani aslında bayağı birçok vitiligolu hasta var.
Ben de bunlardan biriyim. Bende de 15 senedir falan var ve çok yavaş ilerliyor. Çünkü ben Amway ürünlerini çok düzgün kullandım. Ciltle ilgili olanları, bağışıklıkla ilgili olanları. Bu yüzden ben de ilerlemedi. Başladığı kadarıyla kaldı. Hiçbir yere sıçramadı. Çok küçük. Hatta doktor da diyor hani geçmiyor ama diyor yine de aynı yerde kaldı diyor. Dedik işte %20 genetik geçişli dedik. Vitiligo daha çok genç nüfusta başlıyor. İlk başlama yaşı genç nüfus. Yani bu 20-40 yaş arası ve gençlerde görülüyor. Bunun teşhisini de uzman doktor yapıyor. Muayenesi karanlık bir odada Wood lambası denilen bir lambayla yapılıyor ve bu şekilde teşhis ediliyor. Esmer kişilerde daha kolay teşhis ediliyor. Çünkü beyazlık daha net görülüyor. Beyaz tenli kişilerde daha zor teşhis ediliyor. Bir de her beyazlık da vitiligo değildir. Bunun bazen mantar hastalıkları oluyor. Özellikle ileri yaş grubu insanlarda. Onlarda da bu şekilde beyazlıklar çıkıyor ve bunlar da bazen vitiligo ile karıştırılıyor. Vitiligo beyazlama şeklinde görülüyor dedik. Bazen o göründüğü bölgede mesela şu kaşta çıksa ya da saçımızda çıksa o bölgedeki kılları ve tüyleri bile beyazlatıyor. Yani o bölgedeki tamamen pigmentasyonu yok ediyor. Beyazlık haricinde de başka bir belirti vermiyor. Hatta bazen gözün retinasında, burun içinde, bazen ağız içinde bile vitiligo görülebiliyor. Hatta böyle bazen bahsederler, sabah kalktım, bir şeye çok üzüldüm, sabah kalktım, saçlarım beyazlamıştı diye. Bu da vitiligodur. Bu da vitiligonun bir alt türüdür ama yine de bu da bir vitiligodur. Yani sebepler arasına gelecek olursak bazı virüs enfeksiyonları, psikosomatik bir rahatsızlık zaten. Vitamin eksiklikleri buna sebep olabiliyor. Üzüntüler, stresler, sıkıntılar buna sebep olabiliyor. Kronik bir rahatsızlıktır. Tekrarlama riski vardır. O yüzden hastalık başladıktan sonra hep gözümüz üstünde olması gerekiyor. Hep daha dikkatli olmamız gerekiyor eski halimizden. İyileşse bile tekrar çıkabiliyor. O yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bağışıklık duyarlılığı ile ilgili bir rahatsızlık dedik. Hatta bununla ilgili de Covid aşıları zaten bizim bağışıklık <clears throat> yanıtımızı bozdu. Ve bağışıklık sistemi bozulduğu için de vücut sağlıklı hücrelere saldırmaya başladı. Yani Covid sonrası da aslında bu hastalık ilerledi. Birçok şey ilerledi Covid sonrası. Dolaşım rahatsızlıkları, mental rahatsızlıklar, kalp damar derken bu şekilde cilt rahatsızlıkları da böyle otoimmün rahatsızlıklar da ilerledi.
Neden olur dedik? Az önce de bahsettim. Viral bir rahatsızlık geçirdiniz, ondan olabilir. Aşı öykünüz vardır. Böyle Covid aşısı oldunuz, başka bir aşı oldunuz. Bu şekilde bağışıklığı bozan bir aşı oldunuz, ondan olabilir. Stres bir sıkıntı yaşadınız, kuvvetli bir stres sıkıntı atlattınız, ondan olabilir. Ya da vitamin eksikliği. Bunlarda da burada bahsedilen B12 ve D vitamini son derece önemli bunların seviyeleri. Çünkü bunların düşüklüğü de yine vitiligo yapabiliyor. Hastalığın ilerlemesi de kişiden kişiye değişebiliyor. Çünkü hasta duyarlılığı diye bir durum var. Bazı insanlar duyarlılığı birken bazı insanların 10 olur. Yani çok duyarlı insanlar hastalıklara da öyle çabuk yakalanırlar, zor iyileşirler. Bazı insanlar da bağışıklığı güçlü olan insanlar da daha zor yakalanır hastalığa ya da yakalansa da çabuk bertaraf ederler hastalığı. Hastalığın tedavisinde güneş kremleri, koruyucular, antioksidanlar, multikarotenler gibi birçok şey kullanılıyor. Vitiligo'da melanositler öldüğü için güneş ışınları cilde zarar veriyor. Ve bunun akabinde de biz 4 mevsim güneş koruyucu kullanmamız lazım. Hatta bizim çok güzel bir güneş koruyucumuz var. 50 faktörlü, ben de kullanıyorum. Bu SPF 50 deniyor ve zararlı UVA ve UVB ışınlarına karşı cildi koruyor. Ve biz bunu 4 mevsim zaten sürmeyi, kullanmayı öneriyoruz. Yani aslında kışın bile balkona çıkarken bile güneş koruyucu kullanmak gerekiyor. Bu ürün prebiyotikli bir üründür ve içinde yeşil çay, biberiye gibi böyle çok kıymetli ürün var. Ayrıca prebiyotikler var cildin florasının korunması için. Yeşil çay biz biliyoruz ki çok güçlü bir antioksidan. Biberiye de yine böyle cildi rahatlatıcı özelliği var. Tedavide kremler ve güneş koruyucu kullanılıyor dedik. Melanositler normalde oluşması 3 ay sürüyor. Yani taze bir yeni bir melanositin oluşması 3 ay sürüyor. O yüzden tedavide 3 ay. Yani hani deniyor ya tedaviyi bırakmayın. Yani bu hastalık iyileşmiyorsa genelde bu tedaviyi yarım bırakanlar da oluyor. Yani 3 ay hiç bıkmadan, burada biraz sebat etmek gerekiyor. Hiç bıkmadan tedaviye devam edip doktorun söylediği gibi ilaçları kullanmak gerekiyor. Ayrıca takviyeleri de tabii ki. Ve renk hücreleri bu şekilde 3 ayda canlanıyor. Kronik gidişli bir hastalık ve iyileştikten sonra bile söyledim ya tekrar edebiliyor. Bu yüzden hep gözümüz üstünde olması gerekiyor. Hep bağışıklığı yüksek tutmamız gerekiyor. B12'miz 800'ün üstünde olması gerekiyor. D vitaminimiz yine öyle 80 üstü ya da 100 üstü olmalı. Çünkü D vitamini birçok şeyden, B12 de öyle birçok şeyden koruyor. O yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Yine bazı uzmanlar bağışıklık iyileşince vitiligonun da iyileştiğini deneysel olarak ispatlamışlar. Ayrıca yine yapılan bir araştırmada da sigara ve alkolün vitiligoyu tetiklediği görülmüş. Ya da şöyle vitiligoluysanız, tedavi oluyorsanız sigara ve alkol tedaviyi geciktiriyor ya da durduruyor. Bu yüzden sigara ve alkol gerçekten bu hastalıkta hiç önerilmiyor. Vitiligonun kanserle de ilişkisi bulunmuş. Şu şekilde bazı bağışıklıkla ilgili kanser türlerine yatkınlık gelişmiş yani vitiligolu hastalıklarda. Bunlar hangileri? Tiroidler, yani tiroid kanseri, kalın bağırsak kanseri, cilt kanseri, lenfomalar, lösemiler gibi bağışıklıkla ilgili kanser türleri görülmüş. Vitiligonun tedavisinde fototerapi ve UV tedavi de kullanılıyor. Ayrıca bunun yanında D vitamini kullanımı son derece önemli. Zaten D vitamini melanositlerin kaybını önleyip tedavide büyük önem sağlıyor. Şöyle bizde de <clears throat> Nutriway'in geliştirdiği D vitamini var. Şöyle göstereyim. Buna ışığın vitamini adını vermiş Nutriway ve gerçekten çok güzel bir bileşenlerden meydana gelmiş. Bunda da iki sabah iki akşam şeklinde kullanırsanız günlük D vitamini eksikliğini büyük ölçüde tamamlayabilirsiniz. Bunun yanında D vitamini ayrıca bizim hücre bölünmesinde son derece önemli. Sağlıklı kas, kemik ve diş için çok önemli. Normal bağışıklık sisteminin sürdürülmesinde yine çok önemli. Genel sağlığın desteklenmesinde önemli. Güneşli ülkelerde yaşayan insanlarda D vitamini genelde iyi oluyor ama daha böyle ışığın az olduğu Avrupa ülkelerinde falan D vitamini eksikliği çok fazla görülüyor. Özellikle Avrupa ülkelerinde D vitamini eksikliği nüfusun %40'ında görülüyor. Bu yüzden D vitamini seviyesi çok önemli. D vitamini bizim <clears throat> ayrıca kalsiyum ve fosforun da emilimini sağlıyor. Yine bahsettiğim gibi hücre sağlığı için de son derece önemli. Şimdi burada tedavide antioksidanlar da önemli. Antioksidanlar bizim serbest radikal adını verdiğimiz hücrelerde paslanmaya neden olan zararlı moleküllerin bertaraf edilmesini sağlıyor. Onları sakin, yani agresif halden sakin hale getiriyor ve onları atıyor. Bunlar hangileri? Antioksidanlar, sebzeler, meyveler, C vitamini, E vitamini, selenyum, beta karoten, koenzim, lutein, likopen, karotenoid gibi birçok antioksidan kaynağı var. Bizim elimizde de Nutriway'de de son derece kıymetli antioksidan kaynakları var. Ve bunlardan kullanmak, bunları düzenli kullanmak inanın birçok şeyden bizleri koruyor, birçok şeyi engelliyor. Çünkü bağışıklığımız güçlendikçe zaten birçok hastalıkta yanaşamayacaktır. İlk olarak şöyle bir göstereyim. Meyve sebze konsantremiz var. Bu bizim Nutriway'in kahraman ürünü. Son derece doğal bileşenlerden meydana gelmiş. İçinde kuersetin, hesperidin, elajik asit, kateşin, lutein gibi fitobesleyiciler, kıymetli fitobesleyicilerin olduğu bir ürün. Ve bu ürün ki bu içinde bahsettiğim fitobesleyici var 5-6 tane. Onların da en az 10-15 şeye faydası var. Yani gerçekten yüzlerce şeye faydası var. Bu kutu çok son derece önemli bir antioksidan deposu. İkinci olarak da Daily adlı şöyle bir ürünümüz var. Şöyle göstereyim Daily. Yine bu da son derece faydalı bir multivitamin tam gıda ve içinde 12 vitamin, 8 mineral var. Ayrıca içinde lutein de var. Bizim günlük enerji ihtiyacımızı karşılamamızı sağlıyor. Günlük olarak bağışıklığımızı güçlü tutuyor. Ayrıca görme yetisine son derece faydalı. Kansızlık varsa yine kansızlığa çok faydası. Birçok şeye faydası var. Ayrıca içinde lutein adı verilen bir fitobesleyici var ve bu lutein gözün alt tabakasında bulunan bir madde ve göze çok faydası var. Gözün sağlıklı kalmasını ve normal işlevini sürdürmesini sağlıyor. Aynı zamanda içinde A, B ve C, çinko da var ve bunlar da bizim normal görme yetisinin korunmasında etkili. Double X adı verilen yine çok kıymetli bir antioksidanımız, multivitaminimiz var. Bu da yine çok son derece kıymetli bir vitamin. İçinde 12 temel vitamin, 12 temel mineral içeriyor. Ayrıca fitobesleyiciler de var. İçinde 21 bitki var ve 5 renk grubuna ait, yani gökkuşağına ait bir beslenme sunuyor size. Çok fazla faydası var. Birkaç tanesini isterseniz paylaşayım. Mesela sinir sistemine faydası var. Niye? Çünkü içinde iyot var, bakır var, B12 var. Bağışıklık sistemine faydası var. Niye? Çünkü içinde C vitamini var. Enerji metabolizmasına faydası var. Niye? Çünkü içinde B3 vitamini var. Sindirim sistemine faydalı çünkü içinde kalsiyum var. Kalsiyum sindirim enzimlerini aktive ettiği için sindirimi kolaylıkla yapmamızı sağlıyor. Hücrelere faydası var. Yine içinde kalsiyum hücre bölünmesini sağlıyor. Ayrıca oksidatif strese engelliyor. Bu da içinde E vitamini hücrelerinin olduğu için. Kalp fonksiyonlarına faydası var. Bu da B6 ve B1 vitaminleri olduğu için. Kemiklere faydası var. İçinde D vitamini olduğu için. Yine kaslara faydası var çünkü magnezyum olduğu için. Görmeye faydası var A vitamini olduğu için. Cilt, saç, tırnağa faydası var çünkü içinde biyotin olduğu için.
C vitamini de var içinde ve C vitamini de bizim normal cildimizdeki kolajen oluşumunu uyarıyor. Birçok şeye faydası var. Selenyum, çinko içermesi saçın tırnağın sağlıklı olmasını sağlıyor. Ayrıca bu çok önemli. Hormon dengesini sağlıyor. Bu da içindeki B6 vitamini sayesinde. Çok fazla hormon dengesizliği var günümüzde insanlarda ki bu da sadece tahlillerde açığa çıkıyor. Çok fazla işte kilo alıp vermeler, ruh halinde dalgalanmalar, saç dökülmesi. Yani vücuttaki aslında birçok şeyi hormonlar yönetiyor. Yani endokrin sistem yönetiyor. Bunlar da yine endokrin sisteminde sağlıklı çalışması B6 vitaminiyle oluyor. Bu da bizim ürünlerimiz içinde var. Ayrıca B5 vitamini var ve bu B5 vitamini de steroid tipteki hormonların düzelmesini sağlıyor. Yani bu steroid hormonların normal tedavisi aslında çok zor ama B5 kullandığınız zaman bunların daha hızlı düzeldiğini fark edeceksiniz. Bizim ayrıca yine vitiligoya iyi gelen şöyle B vitaminimiz var. B plus'ımız var gördüğünüz gibi. B plus da içinde <clears throat> spirulina adı verilen tatlı su yosunundan yapılmış. Süper besin olarak adlandırılıyor Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Son derece faydalı bir vitamin grubu. B plus bizim yorgunluğumuzu atmamızı sağlayacak. Ayrıca bağışıklığımızı destekleyecek ve enerji metabolizmamızı sağlayacak. Yine cildimizdeki hücrelere de sağlığına sağlık katacak. İçinde 8 çeşit B vitamini var ve bu 8 çeşit B vitamini uzun salınımlı. Bunlar 8 saat boyunca içtik. 8 saat boyunca vücudumuzun ihtiyacı olan B vitaminini sağlamış oluyoruz. Multikaroten var. Multikaroten da yine vitiligo'da çok önemli. Çünkü UVA ve UVB ışınlarının o zararlı etmenlerinin cildimizi korumasını sağlıyor. Hatta yazın bile öneriliyor bu zararlı etkenden. İçinde beta karoten, alfa karoten, lutein ve zeaksantin var. Şimdi bunlardan beta karoten özellikle A vitamini öncülüdür. Biz direkt A vitamini kullandığımız zaman bu kadar biyo yararlılığı yok. Ama biz bunu beta karoten şeklinde kullanırsak vücuda çok fazla faydası var. Vücut daha güzel tanıyor ve daha güzel onu kullanmaya başlıyor. Burada kadife çiçeği ekstratından yapılmış. Ayrıca çok değerli bir Dunella adı verilen bir alg var. Onda da çok kıymetli bir karoten var. Yine onların karotenleri kullanılarak çok değerli bir bileşen haline getirilmiş. A vitamini öncülü dedik. Bu A vitamini öncülü neye iyi geliyor? Üreme sağlığına, embriyo sağlığına, kan yapımına, bağışıklık için, doku ve hücre büyümesi için, cildin güzelleşmesi için, genç görünmesi için, cilt sağlığı için son derece faydalı bir ürün. Benim anlatacaklarım bu kadar vitiligo ile ilgili. Herkese iyi akşamlar diliyorum.